Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, arka fonda Müslüm Baba çalıyor. Müslüm Baba diyor ki borç mutluluk istiyorum. Aslında konumuzla da biraz alakalı ama konumuz arabesk değil sevgili kardeşlerim. Bu arada arabesk en iyi duygu boşaltıcı müzik türüdür. Bunu biliyorsunuz. Ben her zaman bunu söylüyorum sevgili kardeşlerim. Arabesk iyidir. Arabeski dinleyin. Fakat bugünkü konumuz şu. E, anlattıkça zaten e, farkına varacaksınız durumun. Çevremizde öyle insanlar var ki kardeşlerim, hep böyle şikayet halindeler, <clears throat> hep isyan halindeler. Böyle hiçbir şeyden mutlu olmuyorlar. Hep şükürsüzler. Hep e, şikayet halinde oldukları için e, aslında şikayetlerinden mutlu oluyorlar belki de kendilerince, onu da bilmiyoruz. E, büyük ihtimalle böyledir çünkü. E, devamlı isyan halindeler. E, her tarafta e, olumsuzu görme peşindeler. E, hani nasılsın deseler yerin dibindeyim der. E, dünya yıkılmış böyle sanki üzerine, öyle hissettirir size kendini. Dipsiz bir kuyuya düşmüş gibi e, halini anlatır size. Şimdi <clears throat> kapatalım müziğimizi de. Şimdi böyle insanlar çevremizde çok var sevgili kardeşim. Belki biz de farkında olmadan bunu yaşayabiliyoruz. E, en yakınlarımızdan da görebiliyoruz, duyabiliyoruz. Hep bir e, bu tarz insanlara rastlayabiliyoruz aslında. Bunlara kurban rolü deniyor. Adı üzerinde rol. Hepimiz bu role girip çıkabiliyoruz ama bunu, bu rolü alışkanlık haline getiren insanlar var sevgili kardeşlerim. E, bu insanlar devamlı kurban rolünde. Hiç çıkmak istemiyorlar. Çünkü kurban rolünde olduklarında çok mutlu oluyorlar aslında. Çünkü oradan besleniyorlar. Mutsuzluktan, isyandan, şikayetten besleniyorlar. Kendilerini bu şekilde e, mutlu hissediyorlar devamlı. Zaten onlar böyle mutluluğu bulsalar o mutsuzluk olabilecek bir duruma odaklanıyorlar hemen. Ya mesela deseniz ki abi çok iyi görünüyorsun. Ya olur mu kardeşim ya? O kadar yorgunum ki, o kadar bitkinim ki bütün dünyanın yükünü çekmiş gibi size anlatıyor. Çok var böyle insanlar çevremizde ve buna da kurban rolü deniyor. Aslında bunu yaşamamızın iki e, temelde iki sebebi var sevgili kardeşlerim. Bunlardan birincisi e, dediğim gibi e, buradan mutlu oluyorlar. Çocukluklarında böyle duygularını bastırdıkları için, kendilerini yaşayamadıkları için, kendileri olamadıkları için e, devamlı bir e, baskılanma hali olduğu için ve bu baskılanmadan da zarar görmedikleri için kendilerini devamlı koruma psikolojisine büründürüyorlar ve bu şekilde davranarak e, başkaları tarafından zarar görmüyorlar aslında. Bu bir. İkincisi de buradan menfaat sağlıyor olabilirler.
Bu hali kendilerine böyle bir menfaat durumu haline getirmiş olabilirler. Mesela buradan yardım alıyor olabilirler. Hani dilencileri düşünün. Devamlı böyle bir kurban rolü oynuyorlar ve buradan e, para olabilir, makam olabilir, kariyer olabilir, mevki olabilir. Aklınıza ne gelirse gelsin böyle ağlayarak bir yerlere gelen insanlar çok var bu dünyada. Sebep bu da olabilir sevgili kardeşlerim. Şimdi tabii burada aslında temelinde de şu var. Özgüven eksikliği, öz sevgi eksikliği. Bu kimseler kendilerini sevmiyorlar aslında. Bu kimseler kendilerine güvenmiyorlar aslında. Özgüven eksiklikleri çok büyük had safhada aslında sevgili kardeşlerim. Hayatıyla bir kere barışık değiller. Şimdi zaman zaman bizler de bu kurban rolüne gire, girebiliyoruz. Ağlanıyoruz, sızlanıyoruz. Ee, işte böyle ağlayarak, sızlayarak bir şeyler yaptırmak istiyoruz. Ee, sevgili kardeşlerim, aslında bu durumdan kurtulmamız lazım. Kurban rolünden kurtulursak daha da böyle e, kendimizi mutlu hissedebiliriz. Mutluluğu bulabiliriz. Yani kurban rolüyle kazandığımız mutluluğu aslında kendimize özgüvenimizi kazanarak, kendimize sevgimizi vererek kazansak daha mutlu olacağız. Belki o gelmek istediğimiz yerlere kendi özgüvenimizle, kendi öz saygınlığımızla gelmiş olacağız. Ama kurban rolünü seçen arkadaşlar çok fazla. Buradan kurtulmanın böyle birkaç maddeyle aslında izah edeyim size. Siz de zaman zaman eğer kurban rolüne ağlayıp sızlamaya yatkın hale geldiyseniz hemen o kurban rolünden çıkın. Aslında toplum tarafından çok sevilmiyorlar böyle insanlar. Devamlı şikayet eden, devamlı isyan eden insanlar aslında çok sevilmiyorlar sevgili kardeşlerim. Onlar tabii kendileri buradan nemalandıkları için, kendilerine zarar gelmediği için onlar devam ettiriyorlar. Şimdi e, bu kurban rolünden nasıl çıkacağız? Kurban rolünden çıkmamız için sevgili kardeşlerim şikayet etmeyi bırakacağız. Şikayet etmekten vazgeçeceğiz. Her şeyden, şikayetten vazgeçeceğiz sevgili kardeşlerim. Sık sık e, şükredeceğiz. Halimize şükredeceğiz. Sahip olduklarımıza şükredeceğiz. Bedenimize, ruhumuza, zihnimize, etrafımızda olan her şeye şükredeceğiz sevgili kardeşlerim. E, üçüncü olarak mesela problem değil, çözüm odaklı olacağız. Devamlı problemlere odaklanmak yerine biz çözümde, çözüme kendimizi, e, odağımızı çözüme doğru vereceğiz sevgili kardeşlerim. E, bu arada not aldım. Onları da bir şekilde izah etmeye çalışıyorum sizlere. Olumlu düşüneceğiz. Hep böyle olumsuzluğuna bakmayacağız hayatın. Mutlaka olumlu tarafı vardır her durumun. O olumlu taraflarına konsantre olacağız. Hayatımızdaki pozitifliklere odaklanacağız sevgili kardeşlerim. Hayatımızın yolunda gitmeyebilir işler ama o yolunda gitmeyen işlerde de pozitif durumlar mutlaka vardır.
Kullandığımız kelimelere dikkat edeceğiz. Şimdi hep isyan kelimeleri, hep şikayet kelimeleri, hep ağlamaklı kelimeler, dokunaklı kelimeler, ayrılıklı kelimeler. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunları kullanmamaya çalışacağız. Bunları kullanmamaya çalışınca zaten e biliyorsunuz bizler kelimelerle düşünüyoruz. Bilincimizle, bilinçaltımıza bu kelimelerle kodlama yapıyoruz ister istemez. Bir anda isyankar adam oluyorsunuz, bir anda ağlayan adam oluyorsunuz mesela. Kelimelerimizi değiştireceğiz. Onun yerine güzel kelimeler e, dilimizde dolanacak sevgili kardeşlerim. Hayatımıza sahip çıkacağız. Hayatımıza sahip çıkacağız. Bizim bir hayatımız var ve Rabbimiz tarafından dünyada verildi, bahşedildi, bir hediye gibi göreceğiz. Hayatımıza sahip çıkacağız. Evet, hayatımızı değiştirmeye çalışacağız ve bu inancımızdan vazgeçmeyeceğiz. Eğer sıkıntılı bir hal yaşıyorsak bunu değiştirmek için elimizden geleni yapacağız sevgili kardeşlerim. İnanacağız. Kendimizi kıyaslamaktan vazgeçeceğiz. Başkalarıyla kıyas yapmaktan vazgeçeceğiz sevgili kardeşlerim. Bir de hayatımızda başkalarına göre yaşamayacağız. Kendimize göre yaşayacağız. Hayat başkalarına cömert, bize cimri değil sevgili kardeşlerim. Herkese eşit yaşama hakkı verilmiştir. Kendi hayatımıza sahip çıkacağız. Hayatımızı kucaklayacağız. Kendimize sımsıkı sarılacağız. Hayatımızla barışacağız sevgili kardeşlerim. Herkese sevgi ve muhabbetle.